Atmosferdeki karbondioksit miktarının artması, kirliliğin ve küresel ısınmanın artmasına yol açmaktadır. Bu projede fazla karbonun atmosferden kaldırılması ve ticari ürün sodyum bikarbonat olarak geri dönüştürülmesi için bir yöntem sunulmaktadır. Atmosferden sabit bir hava akışı sağlamak için boru girişinde güçlü büyük vantilatör pervanesine sahip büyük uzun borular kullanılacak. Borunun tavanında sodyum hidroksit püskürtecek sıralı püskürtme sprey lüleler bulunacaktır. Bilinen sodyum hidroksit, daha sonra tüpe esen karbondioksit ile reaksiyona girecek ve başından itibaren uzanan bir montaj hattının olacağı tüm tüp boyunca altta toplanacak olan sodyum bikarbonat tuzu kristalleri oluşturacaktır. Tüpte oluşan kabartma tozu kristallerini taşımak için tüpü sonuna kadar. Karbon yakalama tesisi, şantiyede rüzgar türbinlerinden elde edilen çevre dostu enerji ile çalıştırılabilir. Soda unlu mamullerde kullanılan bir mayalayıcı maddedir. Bisküvi, kurabiye, ekmek, simit ve daha fazlası. Soda hem asidik bir bileşen hem de bir sıvı ile birleştirildiğinde aktif hale gelir. Aktivasyon üzerine, pişmiş ürünlerin kabarmasını ve hafif ve kabarık olmasını sağlayan karbondioksit üretilir. Soda cam üretiminde hayati bir bileşendir. Cam formülasyonunda kullanılan ana bileşen olan kumun erime sıcaklığını düşürür, enerji kullanımını ve buna bağlı karbondioksit emisyonlarını önemli ölçüde azaltır. Sonuç olarak, bugün cam üretimi dünyanın toplam soda üretiminin %50'sinden fazlasını oluşturmaktadır.
Soda ilavesi camın optik özelliklerini değiştirerek ışığın bükülmesinde ve kırılmasında daha etkili olmasını sağlar. Bu özellik lensler, optik fiberler ve diğer optik bileşenler gibi uygulamalar için çok önemlidir. Ayrıca soda işlenebilirliği artırır, termal genleşmeyi kontrol eder ve camın rengini etkiler. Üreticiler, diğer bileşenlerle birlikte kullanılan soda miktarını dikkatli bir şekilde ayarlayarak çeşitli uygulamalara uygun belirli özelliklere sahip cam elde edebilirler. Sodyum bikarbonat olarak da bilinen soda, evlerin etrafındaki yüzeylerdeki kiri ve kiri çıkarmak için kullanılabilen doğal bir temizlik maddesidir. Hafif bir aşındırıcıdır, yani alttaki yüzeye zarar vermeden sert lekelerin temizlenmesine yardımcı olabilir. Soda kabartma tozu aynı zamanda doğal bir koku gidericidir, dolayısıyla halı ve döşeme gibi yüzeylerdeki hoş olmayan kokuların giderilmesine yardımcı olabilir. Soda kabartma tozunu temizlik maddesi olarak kullanmak için, az miktarda tozu suyla karıştırıp bir macun oluşturulsun ve ardından macunu temizlemek istenen yüzeye uygulansın. Soda tozunun sihrini göstermesi için birkaç dakika beklensin ve ardından yüzeyi nemli bir bezle silinsin. Yanıcı sıvılar ve elektrikli ekipmanların neden olduğu yangınlar gibi belirli yangın türlerini söndürmek için sodyum kabartma tozu kullanılabilir. Sodyum tozu, yangın söndürücülerde kuru kimyasal söndürme maddesi olarak kullanılır. Sodyum tozu ısıtıldığında, yangını besleyen oksijenin yerini alan karbondioksit gazı açığa çıkar ve yangını etkili bir şekilde boğar. Kabartma tozu, magnezyum ve titanyum gibi metalleri içeren yangınlar için uygun değildir çünkü onlarla reaksiyona girerek daha şiddetli reaksiyona neden olabilir.